Ve Fenerbahçe'nin Sivasspor'u 4-1 yenip liderliğe oturduğu maçta tribünde sürpriz bir konuk vardı. O isim ise Patrick Kluivert'ı gönderen ve yerine teknik direktör arayan Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak. Fenerbahçeli olmasıyla tanınan Sancak'ın maçtan önce transferden sorumlu yönetici Selahattin Baki ile görüştüğü ve Samet Akaydın ile bir isme daha transfer teklifinde bulunduğu iddia edildi. Adana Demirspor Başkanı zaten Samet'i beğendiğini her fırsatta dile getiriyor ve daha önce Fenerbahçe'ye sattıkları futbolcuyu yönetim isterse hemen alabileceklerini de belirtmişti. Devre arasında en az bir stoper transfer edecek olan Fenerbahçe'nin Samet'in ayrılığı konusunda nasıl bir tavır takınacağı ise ilerleyen günlerde netleşecek. Peki istenen bir diğer isim ise kim? Sancak'ın Fenerbahçe'den istediği ikinci oyuncu hakkında ise çeşitli iddialar var. Bu oyuncunun Miha Zajc olduğu iddiası ise çok güçlü şekilde seslendiriliyor. Milli aradan sakat dönen ve tedavi görse de sağ kasığında ağrı yaşayan oyuncu da fıtık şüphesi olduğu düşünülüyor. İşte bu hem Zajc hem de Fenerbahçe için çok kötü bir haber. Zaten Zajc sarı lacivertli formayı ilk giydiği gibi hareket ediyor. Nasıl mı? Geldiğinde 1-2 sene top oynayamamış, eleştirilmiş ve hemen kiralık olarak postalanmıştı. Ancak son 2 sezonda harika işler çıkardı ve bu sezon yeni sözleşmeye imza attı. Yine topa vurmayı unuttu. Başa sardı. Bakalım yönetim kiralık gitmesine izin verecek mi? Şu da var ki Serdar Ali Çelikler'in de dediği gibi yönetim patron İsmail Kartal'a Zajc'ı kiralık verelim mi sorusunu yönelttiğinde ise hoca manevi oğlunun takımdan gitmesini kesinlikle istemeyecektir.